Neredesin Eylül? Ne işin var senin burada?
Buyurun.
Muayene olmak için gelmiştim de.
Üst katta.
Derya Hanım. Derya Hanım. Sizi böyle alalım.
Kimse yok mu?
Allah Allah, ne karıştırıyor bunlar?
Konuşurken bir anda bayıldı. Zaten birkaç gündür hasta gibiydi. Midesi falan bulanıyordu. Hasta mı acaba? Pardon. Ben bir hastanıza bakıyordum da. Aslında sizin hastanız mı değil mi bilmiyorum. Ama bu binaya girerken gördüm. Yani burada olabilir. Adı Eylül.
Sizinle hasta bilgilerimizi paylaşamam. Kendisine ulaşıp sorun.
Peki muayene için sizden mi sıra almamız gerekiyor?
Beyefendi burası kadın doğum.
Benim annem gelecekti de. Ben sırayı onun için alacağım.
Şöyle oturun, ben haber veririm.
Klinikte ne işleri var bunların? Allah Allah.
Hazırsanız buyurun operasyon odasına geçelim.
Evlen benimle. Hemen bugün şimdi evlen benimle. Burası da yatak odamız. Her sabah güzel gözlerine bakıp uyanacağım burada.
Yağız, ben çok mutluyum. Tamam.
Bu sıra alma işlemi daha ne kadar sürer?
Beyefendi siz oturun, ben haber vereceğim.
Siz böyle yerleşin, doktor bey birazdan gelir.
Sen çok iyi bir baba olacaksın.
Sen de annelerin en güzeli, en harikası olacaksın. Bizim seninle çok güzel bir yuvamız olacak.
E hadi uzanın.
Alo. Tamam doktor bey. İstediğiniz evrakları arşivden alıp hemen geliyorum.
Eylül buraya geldiyse kayıtlarda vardır elbet.
Korkmanıza gerek yok. Henüz gebeliğin başlarındasınız. Ne olduğunu anlamadan bitecek. Önce ultrasona bakalım, sonra operasyona geçeceğiz.
Mecburum. Başka çarem yok. Kalbi atıyor. Yağız, aşkım hadi gelin artık, yemek hazır. Mısra hadi anneciğim.
Anne, azıcık daha duralım. Babamla saklambaç oynuyoruz.
Hadi babacığım. Anneyi bekletmeyelim. Yarın devam ederiz oyuna.
Geç oldu artık, hava da serinledi, üşüyeceksiniz. Hayatım, Mısra'nın bisikletini alıp kapımızı kapatır mısın artık?
Ne kurcalayıp duruyor bu kara oğlan burada? Eylül de yok ortada.
Nerede bu hasta listesi? Heh, burada.
Ayça Hanım bir bakar mısınız?
Tabii.
Biz Safiye gibi koşturalım. Beyimiz keyfinde. Oh ne ala. Alo Koray. Neredeysen çabuk işini bırakıp vereceğim adrese gel. Eylül'le bu kara oğlan bir işler karıştırıyor, haberin olsun.
Bu böyle olmayacak. Niye geldiğini bilmiyorum ama buralarda bir yerlerdesin Eylül.